İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere çivili tüf tüf yapacağım. Hepimiz küçükken, yani çocukken oynadık böyle şeylerle. Genellikle biz bunu A4 kağıdına yapardık. Bugün bir farklı yaklaşım yapacağım. Bu şekilde fon kartonu büyük ama masa küçük olduğu için ben kısalttım. Böyle 50 santim uzunluğunda borumuz var. Bir avuç çivi. Şu şekilde kırtasiyede satılan renkli bantlardan bulabilirsiniz. Makas, yapıştırıcılarımız mevcut. Daha önceden kestiğim fon kartonuyla şimdi mermi yapmaya başlayalım. Bu şekilde ince rulo haline getirip iyice sıkıştırarak sarıyoruz. Daha sonra bunun gevşemesi için bant yardımıyla ucunu bantlıyoruz. Yalnız arkadaşlar dikkat edin, tersten bantlarsanız siz bantı çevirdikçe gevşeme olur. Hiçbir sonuca varamazsınız. Şöyle bantladık. Daha sonra bu borudan geçemeyeceği için bunu bu şekilde kısaltıyoruz. Ucu çok sıkı olduğu için ucunu da bir nebze bu şekilde büyütüyoruz. Şimdi sıra içine altılık çivi yardımıyla bu şekilde delerek karşıya geçirmekte. Daha sonra içine sıcak silikon ile yapıştırıyoruz. Atış sırasında çivi geriye gelmesin diye ve kurumaya bırakıyoruz. Ben sizin için bir tane daha yapayım. Yine aynı şekilde rulo haline getiriyoruz. Bu kadar yeterli. Yine aynı şekilde küçültüyoruz. Ucundan kestik ve çivimizi yerleştirip silikonu sıkmak kaldı. Çivisini yerleştirdik. Silikonunu içeri sıkıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Şimdi renkli bantlarımız var şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu renkli bantlarla boruyu ben kaplayacağım. Siz sadece boruyu tek olarak da kullanabilirsiniz. Ben iyi görünmesi açısından boruyu kaplamayı düşünüyorum.
Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bandımızın birisi bitti. Diğer renklerde deneyelim. Diğerlerini. Arkadaşlar, şimdi birkaç tane deneme yapalım. Evet arkadaşlar, tüf tüfümüz bitti. Birkaç denemeyi yaptık. Ben bunu çok beğenerek sizlere sunmak istedim. Bence görüntüsü çok hoş. Tabii siz bunu geliştirebilirsiniz. Üstüne cephanelik yapabilirsiniz. Ya da hava olarak alttan bir delik açıp hava sistemini de yapabilirsiniz. Veyahut da lazer yapabilirsiniz. Bunu geliştirmek size kalmış. Ben görüntüsünü beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı göz atmayı unutmayın. Tekrardan teşekkürler.